Kardeşlerim, sözlerime başlamadan önce Filistin'de yapılan zulmü, İsrail'in yaptığı zulmü kınayarak başlamak istiyorum. Allah oradaki vefat edenlere rahmet eylesin, yaralılara şifa versin. İnşallah bu zulüm bir an önce durar. Bütün dünyadaki mazlumlar hamisi Türkiye'dir, Cumhurbaşkanımızdır. Ondan başka da gördüğünüz üzere sesi çıkan yoktur. Allah bizi güçlü kılsın, İnşallah cihana tekrardan hükmetmeyi nasip etsin diyerek sözüme başlamak istiyorum. Kıymetli ilçe başkanım, kıymetli önceki dönem ilçe başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, uzaktan yakından gelen hemşehrilerimiz, teşkilatımızın güzide mensupları, teşkilatımıza bugüne kadar emeğe geçmiş, katkıda bulunmuş, önceki dönemlerde yönetimde görev almış tüm arkadaşlarım, bu davanın bugüne kadar gelmesine vesile olan, emeğe katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Basınımızın güzide temsilcileri ve bizi desteklemeye buraya gelen tüm arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli kardeşlerim, önce kendimi tanıtayım. 1976 Sinop Durağan doğumluyum. Ticaret hayatımıza 94 yılında Durağan'da başladık. Kapaklı'da bugün Demirel İnşaat Emlak Yönetim Kurulu Başkanlığı olarak devam etmekteyiz. Siyasi hayatımız hepinizin bildiği üzere 2001 yılında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın başlatmış olduğu hareketin Sinop Durağan kurucuları arasında yer alarak başladı. Kapaklı'ya gelmemizle beraber Hamit Oral Belde Başkanımızın yanında yer aldık. Onun akabinde Ali Osman Başkanımız görevi devraldı. Onun yanında yer aldık. Ondan sonra Salih Bezgin Başkanım görevi devraldı. Onunla da çalıştık. Salih Başkan'dan sonra Ercan Başkanım görevi devraldı. Ondan yanında yer aldık. Verdiği görevleri yerine getirdik. Kısa dönemde olsa Mehmet Aymak Başkanımız görev aldı. Onunla da çalışma fırsatımız oldu. O günden sonra göreve gelen Mecit Başkanımızın da verdiği bütün görevleri, partimizin verdiği bütün görevleri, bütün seçimlerde bilfiil çalışmışım ve bu partiye emeğimiz olmuştur. Bizimle beraber görev yapan, bu partinin bugüne kadar gelmesine vesile olan ilçe başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerimize tekrar teşekkür ediyorum. 2009 yılında AK Parti'mizin adayı olan Akın Yılmaz o gün görevlendirildi. Canla başla çevremizle beraber çalıştık. Hiçbir beklenti içinde olmadan. 2014 yılında Ömer Karadeniz'e adaylık verildi. Biz aday adaydık. Aday olamamıza rağmen başka bir arkadaşımıza verildi. Sonuna kadar çalıştım. Buna hepiniz şahitsiniz.
Ondan sonra 2019'da Mustafa Başkan göreve geldi. Ona verdiler görevi. Biz yine teşkilatımızın verdiği görevleri ve belediye başkanı adayımızın yanında olduk ve seçimi kazandık. Belediyede 4,5 yıldır meclis üyesi görevini yürütmekteyim. 4,5 yıl içerisinde belediyemizde içerisinde işleyişinde verilen bütün görevleri layıkına yerine getirmiş bir kardeşinizim. Partimizde bu kadar görev aldıktan sonra bu dönemdeki belediye başkan adaylığını açıklama gereği duydum. Bir belediye tecrübemiz oldu. Siyasi geçmişimiz belli, ticari geçmişimiz belli. Bugüne kadar hiç sapmadan, yanlış bir şey yapmadan partimizde verilen görevleri yerine getirmiş bir kardeşiniz olarak bundan sonraki seçimde belediye başkan adayıyım inşallah. Aday adayım. Bizler Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın davasının adamıyız. Bize görev verilse de verilmese de, başka bir arkadaşımıza verilse de biz her zaman yanında olduk. Bugün ise Kapaklı'da 20 bin nüfus varken bir iki kişinin ismi telaffuz ediliyordu. Bugün Kapaklı'mız 150 bin nüfusa geldi. Artık Kapaklı'nın kabuk değiştirmesi, bu yerleşmiş sistemin değiştiğinin zamanının geldiğini düşünüyorum. Bu konuda da sizlerin desteğini bekliyorum inşallah. Suç, suçlu karanlığı sever. Kapaklı'yı inşallah pırıl pırıl yapacağız. Bütün sokaklarını, caddelerini pırıl pırıl bir vizyona kavuşturacağız. Daha ilkeli, daha vizyonlu, daha ilerisini gören hükümetimizin desteğiyle Kapaklı'nın daha bir marka bir şehir olacağını yapabileceğimize inancımız olduğu için bu yola baş koyduk. Mecit Başkanımızın da dediği gibi inşallah büyük şehri de alarak Kapaklı'da hizmetlerin daha iyi yürümesini hükümetimizle, büyükşehirimizle, ilçe belediyesi olarak da Kapaklı'nın daha hızlı, daha modern, daha yaşanabilir bir şehir olması için canla başla çalışacağıma inanıyorum. Katılımınız, katkılarınız, buralara kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum.